Diğer hiçbir Müslüman ülkede böyle bir sapıkça durum ortaya çıkmıyor. Mekke, Medine'de Starbucks Kabe manzaralı olarak duruyor yerinde. Kimse de ne kahveleri kırmış dökmüş ne camını çerçevesi indirmiş. Başörtülü Arap kadınları da Arap erkekleri de Suudiler de oturmuşlar kahvelerini, çaylarını ne içiyorlarsa artık orada içiyorlar. Yani bir tek bizde bir histeri halinde kolaları dökelim, McDonald's'ları yakalım. Kolanın Türkiye'de milyarlık yatırımları var. Şişeleyiciler zaten Türk. Binlerce insan çalışıyor burada. Milyarlarca vergi veriyor Coca-Cola Türkiye'ye. Oradan işten çıkarılacak 10 bin kişi çalışıyor Coca-Cola Türkiye'de şey. Ya bunun fabrikada şişeleyeni var. Şişesini yapanı var. Bunun kamyonla satanı var. Bakkalı var, manavı var. Bunları satan var. Restoranı var. Ne oluyoruz ya? Bir sürü öğrenci orada çalışıp ekmek kazanıyor. Onların ne günahı var orada ya? Sen vereceksin ekmeğini onun. Ayrıca da biliyoruz ki 6 ay sonra, ne 6 ay, 3 ay sonra her şey unutulacak, gidecek. Koca koca devletler bir araya gelmiş, hiçbir halt yapmıyorlar. Sana mı kaldı Coca-Cola'yı yakıp dökmek? Herif Türk Hava Yolları'nda kola içmem.